Herkese yeniden merhaba. Son zamanlarda cildimle ilgili gerçekten büyük sıkıntılar yaşamaya başlamıştım. Özellikle yağlanma sorunu, siyah nokta oluşumu, sivilcelenme beni gerçekten canımdan bezdirmişti. Siz belki çok fazla fark etmediniz bunu ama oldukça sıkıntıya sokan bir durumdu. İşte tam da böyle bir sırada Farmona'nın Dermacos ürünleriyle tanıştım. Açıkçası ilk başta birkaç tane ürününü denemeye başlamıştım ama o kadar sevdim ki tüm seriyi kullanma kararı aldım ve kullanmaya başladım. İşte bugün sonuçları sizinle paylaşmak istediğim için bu videoyu çekiyorum. Ama öncelikle söylemek istediğim bir şey var. Cildinizi bu sıcak havalarda lütfen ama lütfen susuz bırakmayın. Su her şey için çok önemli. Özellikle de cildimiz için daha da çok önemli. Cilt bakım rutinime öncelikle tabii ki temizlemeden başlayacağım. Gördüğünüz gibi çok fazlasıyla yorgun bir şekilde eve geldim. Göz makyajımı öncelikle ıslak bir mendil yardımıyla kabasını alıyorum <laughs> diyebiliriz. Ki daha iyi makyajdan arındırabileyim. Ardından tabii ki derin temizleyici jelle öncelikle yüzümü köpürte köpürte yıkamayı seviyorum ben. Bu jel gerçekten çok güzel, cildi irite etmeyen ve kızarıklığa sebep olmayan ve kuruluk yaratmayan bir jel. İçerisinde paraben, alkol gibi ürünler de barındırmıyor. O yüzden cildime çok iyi geldiğini söylemeliyim. Ardından ben peeling yapıyorum. Haftada 2 kez peeling yapmayı seviyorum. Çünkü cildimin de buna ihtiyacı oluyor açıkçası ama siz haftada bir kez de uygulayabilirsiniz. Nazik hareketlerle cildime, özellikle sorunlu olan bölgelere bunu tatbik ediyorum. Ama dediğim gibi eğer cildinizde çok fazla sivilcelenme sorunu varsa bu aşamayı atlayabilirsiniz. Ben sivilcelerimi açtığım için artık peelingi daha daha rahat yapabiliyorum açıkçası. Ve bu aşamayı cilt bakım rutinimden asla eksik etmiyorum, peeling aşamasını. Güzelce cildimi duruladım. Bu arada kullandığınız havluyu sadece siz kullanırsanız özellikle sivilceli olduğunuz dönemlerde çok çok iyi olur. Bunu da antiparantez belirtmek istedim. Şimdiki aşamamız cilt bakım rutinimde benim çok sevdiğim bir aşama, maske aşaması. Bu bir kil maskesi ama cildi kurutmayan, matlaştıran fakat donuklaştırmayan çok çok güzel bir maske. Gerçekten içerisinde biyoaktif kil bulunduğundan da sebumu çok güzel dengelediğini fark ettim. Ben bu maskeyi haftada bir kez mutlaka ama mutlaka yapıyorum. Cilt bakım rutinimden eksik etmemeye başladım. Kolay tatbik ediliyor gördüğünüz gibi zaten. Gayet rahat bir şekilde sürülüyor. Katı bir formda değil. Bu arada tabii maskemin 10-15 dakika kurumasını beklerken Instagram'a bakmayı da ihmal etmiyorum.
Şimdi maske cildimde güzelce kurudu. 15 dakikanın sonucunda. Şimdi onu güzelce durulamaya geldi sıra. İyice durulamaya özen gösteriyorum tabii ki burada. Çünkü cildimde maske kalıntısı kalmasını asla istemem. Cildimde herhangi bir kuruluk, iritasyon ya da gerilme falan hiçbir şekilde hissetmiyorum. Normalde bazı kil maskelerinde çünkü bu olur. Ama bunda hiç öyle bir şey olmadı. Şimdi tabii ki tonikleme aşamasına geldi. Bence karma ve yağlı cilt tiplerinin asla vazgeçmemesi gereken bir aşama. Özellikle gözenekleriniz açıksa tonik aşaması sizin için hayati bir önem taşıyor ki benim için öyle. Çok çok faydasını göreceğinize ben kesinlikle eminim. Tonik olmadan asla <laughs> bir cilt bakım rutini düşünemiyorum ben gerçekten. Şimdi gözaltı kremimizi sürelim. Gözaltı kremi de benim için vazgeçilmezlerden. Çünkü cildim ne kadar yağlıysa gözaltlarım da bir o kadar kuru ve onları bol bol nemlendirme ihtiyacı duyuyorum. Hatta gün içerisinde bile ihtiyaç duyuyorum. Ama bu kremi kullandığım süre zarfında gün içerisinde kuruluk falan hissetmedim. Gözaltı torbalarına da oldukça iyi geldiğini söylemeliyim. Şimdi tabii ki cilt bakım rutinimizi bu şu an gece olduğu için gece kremiyle tamamlıyoruz. Cildi matlaştıran ama kesinlikle ve kesinlikle donuklaştırmayan, ihtiyacı olan nemi veren çok çok güzel bir krem. Özellikle bu kreme bayıldığımı söylemeliyim. Aynı zamanda bu serinin bir de gündüz kremi var. Onu da sabahları kullanıyorum. Onu da belirtmek istedim. İşte benim cilt bakım rutinim böyleydi. Videomu beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.